Ben bu hesabı EU'ya geçirsem Valorant hesabımda EU mu oluyor? Tamam. Nasıl geçireceğiz? Ticket mı atıyoruz? Aşama 4'ün sonunda 3 çatışma rolünden birine ait bir golem birimi seçersin. Aa bu aldır savun mavun golemleri galiba. Ya oğlum niye beni ghostluyorsun? Burada var ghostlamayın lan. Pardon hocam. Ne istiyorsun lan benden? <laughs> Ya ben bu arada muteyi şeyden ötürü atmak istedim. Bazen öyle atıyorum küfür falan eden olabiliyor ya, ondan yayındayken bu arkadaş çok küfür edecek bir tipe benzemiyor belli ki. Kartel tacı! Oğlum kartel mi gitsek? Şimdi ve oyunculara karşı iki aşamanın ardından bir titan azmi kazanırsın. Titan azmi azmi yok. Sayın 50 olur, toplam %50 artar. Bu da iyi galiba. İki tane titanın azmi. Ne yapacağız? Keykat hangisini seçeceğiz? Birimlerin katletme halinde 15 mana kazanır. Bu nasıl? Arrak ya. Vallahi yedik. Bir de kılıcı ne yapacağız? Götümüze soktuk galiba onu da. Kral sen bir şimdilik şununla vur bakayım bir adamlara. Nasıl vuruyorsun bakayım bir. Çok alakan yok galiba senin o kılıçla. Evet. Ben de öyle düşünmüştüm. Ya oğlum aslında acaba şey giderken, animatimi giderken kart... Neyse ya. Şimdilik bence ben bunu alayım. Yani şunu şu an kullanmak troll gibi galiba ama. Böyle yapayım en azından şimdilik. Böyle yapalım, ne yapalım? Şimdilik iş görür herhalde. Ya da rolleyeyim mi? Neyse ya. Böyle kalsın. Oğlum inatla da anima timi geliyor ha. Lol.
Bir özellik etkinleşti. Bakalım buna ne diyecekler?
Şimdi ben bunda genellikle anima timi giderken büyü hasarı vereni alıyorum. Ama nedir bu? Neye göre alınmalı? Ne yapalım? Güdümlü nazar büyü hasarı veren mi yoksa AD veren mi? Uvu tabancası mı? Bu mu? Okey. Öyle yapalım. Ha sizde chat görünmüyor değil mi? Böyle bir sohbet geçti chatte. Bu neymiş oğlum? Ne yapmış ya bu yaratık? Abo. Yok olduk.
Oğlum çok fena içimden geçiyorlar. TF eşyalarını biliyorum. İki tane Ginso. Üçüncü bir tane garip bir kılıç var o sanırım.
Bugün sahada özel bir oyun izleyebiliriz.
Anima timi geliyor ısrarla. Şu ikisini birleştireyim mi? Gargol yapalım mı? Yeniden işleyici geldi. İki kartelimiz var da. Yapamadık yine. Üçüncüyü koymadık çünkü. Oğlum niye hepiniz bu kadar güçlüsünüz ya? Ya biz var ya late'de ya bu oyuna döneceğiz ciddi anlamda ya da sıçtık.
Ama bu stratejinin bir parçası olabilir.
Ginso'yu yaptım bir tane, okey. Bence tanka da bir şey yapmam lazım. Strateji ustanın mevcut ve azami canı 25 sırası. Ne anlatıyorsun baba?
Yoksa yeni bir strateji mi? Bu özelliğin etkisini çatışmada göreceğiz.
<clears throat> TF için bir tane bombardımancı. Okey. Bulalım. Şimdi 6'ya basıp arayacağım o zaman anladığım kadarıyla. Gerçi ortadan biz ne almalıyız? Tank, oğlum tank eşyamız kalmadı ya hiç. Bunu almayayım değil mi? Kılıcı alalım ya. Sanırım bu kılıçla bir şey yapılıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Tek kılıcını aldım. Bu belki döner zaten. Bu karteli bir arttırsak, iki tane amblemimiz var. Artık yeter lan. Şako mako bir şeyler. Gelin oğlum lan. Yeter lan. Şunu koyduk. Şuna aha geldi. Şunu verdik. Bombardımancı buff'ını açmak için bunu buna verdik.
Bu özellik birilerinin canını çok sıkacak.
Anima'nın anasını ağlattık. Bunu aldık. Bunu şimdilik buraya koyduk bombardımancı için.
Bakalım bu kombodan neler doğacak.
Yani içimden bir ses diyor ki bunları sök buna ver diyor ya. Malca bir şey olabilir. Biliyorum. Üstüme gelmeyin.
Karteli 5 yapabilir miyiz ya? Ya oğlum bu kartel niye gelmiyor lan? <clears throat> İnatla. Rolleyeyim ya. Belki gelir bir tane kartel bir şey gelsin. Sikeceğim ne kartelmiş ya bu? Yok. Ne lazım bize? Buram lazım. Aa, amblem varmış oğlum bende kenarda. Onu unuttum. Kafama sokayım. Ah, NT. Lobide 3 level şakom var. Götüne soksun kimdeyse o. Hangi malda o? Kartel giden yok. Şako, 3 level şako nasıl, niye yaptı ki adam? Anladım. Neyse geldi bir tane daha.
Anima timi bu işi böyle yapar.
Şako TF'i üçlememiz lazım. Braum'u neyin yerine sokayım?
10 numara çift yıldız.
Siz bana şimdi rolleme diyeceksiniz muhtemelen. İçten içe. Rollemeye de korkuyorum laf edeceksiniz diye.
Birinin daha yıldızı parlıyor.
Baba sen siktir git ya artık. Arkadaşlar şimdi sanırım bir şeyleri büyütmemiz gerekiyor. Oğlum rolleyeyim mi, emin misiniz? Level'a gitmeyelim mi? Hangisi mantıklı? Rolleyeyim mi level'a mı gideyim? Onu söyleyin bana. Durun. Ortalık yine karışıyor.
Ev sahibinden muhteşem bir dönüş.
Level at 7 kartel ol. Level mı rol mü? 7'de rolle. Level'a gidiyorum o zaman. Rol diyorsunuz. Bak ortalık karıştı yine. O karıştı. Rol. Rollüyorum o zaman öyle diyorsanız.
Bakalım bu kombodan neler doğacak.
Bence level atlayak ya. Bilmiyorum TF'i bulabileceğiz mi? Emin değilim chat'in. Abi siz nasıl yani çok kararsızlık var chatte. Ben de ne yapacağımı şaşırdım ama 50 gold'un altına düşerek mi rolleyeyim?
Nasıl da dağıldılar, darmaduman oldular.
Sadece seni dinlese problem olmayacak. KK yazsa zaten ben onun yorumuna bakıyorum ki o yazmadığı zaman her yoruma bakıyorum ister istemez. Ne yapayım?
Eğlence başlıyor.
Gözümden yorum mu üreteyim?
Geldim. Ses getirecek bir birleşme.
MF'i koyacağım. Diyorum. Sıkıntı yok. Birinciyi yendik lan.
Nasıl da dağıldılar, darmaduman oldular.
Evet DC mantıklı olabilir ya. Chat'im buradan ne alalım şimdi? Valla ben bir yani tanka bir şeyler alırsak Zeri'ye de Ginso diyeceksiniz muhtemelen ama tankımız da çok kötü ya. Bunu alıyorum ya. Ben biraz tank bir şeyleri yapmak istiyorum. Çok tankımız hiç yok. TF3 oldu. Zaten full eşya TF. Azıcık tankı güçlendirsek daha iyi olmaz mı?
Tamam, MF'i koyacağım şu an. Level atlatacağım bu arada, haberiniz olsun. Tamam, level atlattık baba, şimdi MF'i koydum.
Bir özellik etkinleşti. Bakalım buna ne diyecekler?
MF'e son fısıltı koyuyorduk, veriyorduk galiba. Bir tane verdim. Buradaki ebediyi de MF'e vereyim mi? İster misiniz? Bir de diğer kartal şapkasını kime verelim? Onu da MF'e verelim mi? Ebediyi de ver. Tamam. Verdim.
Bu özelliğin etkisini çatışmada göreceğiz.
Karteli de verdim. Bir şapka bunda. Diğer şapka nerede? Al lan şapkan olsun hadi. Şapka takabiliyorduk değil mi? Nice. Güzel. Manayı da MF. Manayı da. Shojin lazım MF. O zaman verdim. 7 karteliz ya. Bence şu an çok güçlendik. Bak savunmayı azıcık güçlendirsek çok iyi olacak gibi he. Sylas'taki itemleri de Braum'a versem daha iyi olur sanki ama item çıkartma yok. Şu an rollemeli miyim mesela? Yoksa artık bekleyeyim mi? Biraz para biriksin mi? Büyü direnci kırma yapsak güzel olur. Ne yapacağız büyü direnci kırmak için? Ionium'un kıvılcımı vardı, o mu? Bu. Bu büyü direnci mi kırıyordu? Aynen. Bize mana itemi lazım o zaman. O zaman bunu Ionium'un kıvılcımı yapacağız. Bu dikenli dalgametreyi de buna vereceğiz. Bence bu arada Sylas'ı çıkartıp yerine daha güzel bir çar koysak daha iyi olmaz mı ya? Atıyorum 2 level Leona ya da arkaya ne bileyim carry koysak. Sylas bir level char zaten. Ne boka yarıyor. Neyse iyi bir char gelene kadar bekleyelim. 3 level Shaco yapmış. Al şimdi Shaco götüne girsin senin. Al, al, al. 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 <laughs> Ha, ön saf tankı. Ha. Ha. Ginso da veriyor. Bence ön saf tankı. Bence tank. Ha. Bundaki itemleri sökebiliyoruz mu?
Yıldızlar karması giderek büyüyor.
Hadi oğlum. Buradan da bir mana itemi gelsin. Buna da Sojin bir tane kılıç ver. Bir tane mana ver. Ay şey, yok sopa ver. Alakaram izleyici miymiş? Bakayım chat'e. Alakaram'ın yorumu var mı? Yok ya.
Ejder pençesi geldi. Ejder pençesi mi, İyon kıvılcımı mı? Hızlı seçin. Ejder pençesi mi, İyon kıvılcımı mı? Hızlı seçin. Bunu mu alayım yoksa bunu mu vereyim? İyonik 1, İyon 2, İyon al İyon. Bu ne oğlum? Gragas ne alaka?
Siz bu işi bana bırakın.
Oo, kadro genişliyor.
Civa yapayım mı civa? Yapmıyoruz herhalde. Bu chat, chat'i yerini değiştirebiliyormuşum lan. Hadi oğlum TF. Aferin. Aferin. Vur. Vur. Nice kızım MF. Bravo. Galiba bu maçı aldık ha yalandan.
Darmaduman oldular.
İnsan chat niye oraya alır ya? Kameradan göremiyorsunuz. Gerçi konuşmalar bitti. Ne bileyim. Böyle iyi. Evet. Direkt 8'e basayım mı? Gold devam mı? Eldiven alacaktın. Kardeşim geçti ya. Benden önce yazanlar oldu. Vallahi teşekkür ederim ama üzgünüm.
Pozisyon değişikliği. Büyük bir planın tohumları atılıyor.
O zaman biraz daha bekleyeyim. Bir tane alayım bekleyeyim. Uslu çocuk. CombatRy. Bu ne? Kimle oynuyoruz biz? Adam yok oğlum. Nerede lan bunun sahibi? Burada. Dedim biz ne olmuşuz ya böyle? Biz ne olmuşuz ya böyle?
Darmaduman oldular.
Oğlum nasıl yenecekler ki bizi? 8. seviyeye çekip Leona buluyorsun. Tankın artıyor. Hasar yeterli. Bundan sonra full tank itemi al. Patladım ben. Zlax'cığım kendine iyi bak. İnsan bir patlarken Leona falan bırakır arkasına. Artık yarım item gelmeyecek mi? Eldiven ver MF. Öyle mi diyorsunuz? Veren mi?
Aha biri daha patlıyor sanırım. Bu kardeşimizi de patlatıyoruz galiba. Sanırım beni patlattı adam. Bu neymiş ya bu? What the fuck? What the fuck? Durun ya, belki ortadan MF item buluruz. Ya da başkasına tanka manka. Ne alacağız? MF Sojin istemiyor muydunuz? Sojin'i alayım mı direkt, tank itemi mi alayım? Warmog var. Gitti. Sojin, şunu alıyorum galiba. O da gitti. Tamam, Sojin'i MF'e şimdi Sojin'i yaptık o zaman. MF'i ikilememiz lazım. Acilen level atlayıp MF'i Ayşe'yi Fatma'yı ikilememiz lazım sanırım. Aha Leona bulduk lan. Siktir git. 1 2 3 4 5 5. Level atla. Rolle. Rolle. Zeri 2 oldu. MF geldi.
Kesenin ağzı açıldı.
MF 2 oldu. Leona.
10 numara.
MF bir tane daha geldi ama Brand'le takas ederiz.
Eğlence başlıyor.
Bu neyse bunu vereceğim ya. Değişken miğfer diyor. Bir şeyler yapıyordur herhalde. Değişiyordur. Ne bileyim. Ondan ona geçiyordur belki. Kafa. Kask mask. Motorcu kaskı. What the fuck? Sojin'i Dari'ye alsaydın keşke. Abo, bak herkeste farklı fikir var ha. <laughs> 8'e gidiyor, arar mısın? Viego geldi. Şu an rolleyim mi? Mantıklı mı?
Geldim. Ev sahibi takım kritik bir ismi kaptı.
Aa. Oğlum bu 2, bu 2, bu 1. Bu niye en arkada? Bu kim? Bu kim bu? Burada. Bu arkaya dalarsa sıçtık ha.
İki tane MF ulti attı. Hadi. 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 Tamam, içeri Dinamo alacağım. Dinamo gelsin, söz veriyorum alacağım. Çok heyecanlandım, çişim geldi. Geliyorum.
Adımızı efsaneler arasına yazdırdık.
Anam derdi ki sakın gelinme.
Geldim. Niye bu kadar hızlı kestiler ya? Ne yazdı bana? Aa, izliyorum yazmış. İki tane 2 level MF var oğlum boardda şu anda. At kız sen de. Aferin kız. Beni yenen adam mıydı? Yok. Aha, bir can kaldı. Birebir kalacağız sanırım. Geliyoruz lan! Yeniden işleyici var. Fuck. Sen şunun yanında kal ya. Kıyamam. Bu ne yapıyor burada? Dur, yeniden işleyek ya. Dur bakayım sana ne geldi. Zırh geldi. Al ya tak. Ama yok Dinamo. Garen'i mi alayım? İyi alak kalsın kenarda.
Artık benim
Sanırım birinciyi yeniyorum yine. Evet.
Nasıl da zaferlerin.
Aa, adam bir can kaldı. Oha oğlum, bu bunu yeniyor. Bu çok güçlü. Lan bu ne? 4 nitro, 4 nişancı, virüs, dinamo, teçhizatçı, müdafi, güç, bombardımancı. Lavuk bir tek benim karteli almamış. Onu da al bitsin.
Geldim.
Oğlum 3...
Garen'i sokayım mı? MF kalsın mı? MF iyi gibi ya. İki tane. Değil mi? Sokayım mı? Soktum. Zeri'yi üçlüyoruz ha. Farkında mısınız? MF'i basacak Hero Black. Ne bufflıyor? Dinamo. Dinamo bulmamız lazım. Aa, bu çok güçlü olan adam ya. Sıçtı ağzımıza bu bizim muhtemelen. Aa, sıçamadı. Henüz. Ne oluyor? Markette var mı? Ha, varmış. Şimdi bu ne? Bu ne? Bu ne? Güzel iş. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne alsak ya? Bu neye vereceğiz? Nereye verek gitsin işte. Al. Ateş et. Garen seni çıkarmak zorundaymışım kral. MF'i bufflayacakmışız. Kusura bakma. Emir demiri keser. Aha, Aurora geldi.
Hepsi araştırmam için.
Garen ay siktir git. Oh! Ah! Alamıyor!
Şakam yok ha.
3 level Zeri.
Bakalım maçı taşıyabilecek mi?
Bence Ginso'ları Zeri'ye verelim. Bu saatten sonra.
Artık benim alemimdesin.
Bakayım Zeri vuracak mı itemsiz?
Dünyalarım birleşiyor.
İkincilik de güzeldir, eline sağlık. Aa. Sen bizden miydin ya? Senin de eline sağlık kral. Şapkayı ona ver. Kimden çıkartacağım şapkayı? Gerek yok ya. Bir şey soracağım. Diyelim oyun kötü giriyor. Zeri'ye bir tane Ginso versek iyi olur muydu? Aa, adam yayındaymış lan. Yendiğimiz adam. Kral rank kasıyorsan bütün her şeyimi satayım, sen kazan ya. Vallahi benim için önemli değil. 3 level Xayah yaptı. Sanırım sıçtık.
Her şeyi gör. Artık benim alemimdesin.
Tüh lan. Kasmıyorum ya, bayağıdır girmiyordu, öylesine gireyim dedim. Ha okey. İyi var, vicdan yapacaktım yoksa.
Şimdilik bizden bu kadar.
<clears throat> Oğlum biz haksız rekabet şu an.
Gibi bir performans.
Yani oyunu hep beraber oynadığımız için burada haksız rekabet.
Galibi efsane takım.
Ben tek başıma oynamıyorum ki bunu. Nice lan chatim. Çok iyi oynadınız ha. Gümüşçe terfi ettik. Hayırlı olsun. <laughs>